Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Rize ilimizden seslenmekteyiz. Balcılık konusunda profesyonel hizmet veren bir firmamızdayız. Yanımızda firma sahibimiz Fatih Bey bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fatih Bey merhabalar.
Merhabalar Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz. Baba mesleğiniz. Biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi balcılık konusunda profesyonelsiniz. Ve burada ürünlerimizi sunuyoruz gelen misafirlerimize, müşterilerimize. Kalitemizle, değil mi?
Evet.
Bugüne kadar geldiniz, isminizi duyurdunuz, marka haline geldiniz. Burası neresi?
Anzer Bal Evi'ndesiniz şu an.
Evet, Anzer Bal Evi'ndeyiz. Ve şimdi Fatih Bey bize değerli bilgiler aktaracak. Tüm detayları sizden alacağım. Fakat öncesinde sizi izleyicilerimize biraz yakından tanıtalım. Buyurun.
Öncelikle biz Rize merkezde bal satışı yapıyoruz.
Evet.
Zaten Anzerliyiz. Anzer yaylasına bal üretiyoruz. Dünyaca ünlü bu bildiğiniz zaten Anzer balımız.
Evet. Her yerde ismini duyurmuş, marka haline gelmiş.
Evet. Bunlar coğrafi tescillidir zaten. Tarım Bakanlığı onaylı izinlidirler.
Hı hı.
Orijinal Anzer balımızdır. Diğer türlü Rize'mizin yine diğer yörelerinden kestane balı, deli bal, kaçkar balı, onların satışını yapmaktayız.
Hı hı. Yine onların özellikleri nelerdir? Yani Anzer balından farkı nedir?
Anzer balı 450 çeşit çiçekten oluşan bir baldır. Endemik bitki örtüsüne sahiptir.
Hı hı.
Bu 450 çeşidin 50-55 tanesi sadece Anzer yöresine yetişir o çiçekler. Daha yöre dışında yoktur. Hacettepe Üniversitesi kısmı kısmı zamanlarda zaten gelip flora sayımı, çiçek sayımı yapmıştır.
Bunlar önemli.
Tabii ki Anzer balının analizi Hacettepe Üniversitesi'nde yapılıyor.
Evet.
Diğer ballar, kestane ballarına dönelim. Genellikle kestane balı, astım, bronşit, o tür hastalıklara iyi gelmektedir.
Hı hı.
Deli balımız var yine yöresel, Rize yöresinin. Deli bal tansiyon hastalarında o şekilde şifalı bir baldır. Kaçkar ballarımızdır.
Şekeri yok diye denenebilecek kadar az.
Zaten ballarımız analizleri yapılıyor Tarım Müdürlüğü aracılığıyla.
Hı hı.
Laboratuvar analizleri yapıldıktan sonra dolumları yapılıyor. Şeker sıfır denecek derecede azdır, yani yoktur yani.
Dolumları yapılıyor. Siz Rize yaylalarında üretimi gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii.
Bal kovanlarınız orada bulunmakta. Baba mesleğiniz, babanız uzun yıllardır bu sektörün içerisinde.
Baba mesleğimiz. Dededen gelen bir sektör. Dededen babaya geçti, babadan bize geçti.
Siz üçüncü kuşak olarak devam ettiriyorsunuz.
Üçüncü kuşak olarak diyebiliriz, evet.
Babanızdan, dedenizden aldığınız bayrağı en iyi yerlerde taşıyorsunuz. Merkezdeyiz şu anda, Rize merkezdeyiz. Sadece bu bölgeyle sınırlı kalmıyoruz. Nerelere kadar ulaştırıyoruz ballarımızı?
Online satışımız var. Avrupa'ya kadar ballar gidiyorlar. Avrupa, Arap ülkelerine genellikle çok talep görüyorlar.
Hı hı.
Bütün
İstenildiği takdirde kargo yöntemiyle istenilen her yere gönderebiliyoruz.
kargo ile gönderim her yere evet.
Tüm Türkiye'ye hitap ediyoruz.
Tüm Türkiye, dünyaya her yere gönderiyoruz. Yani yurt dışına da falan gönderim yapıyoruz.
Peki size ulaşmak isteyen değerli izleyicilerimiz nerelerden, nasıl ulaşabilirler?
Anzerbalevi.com var. Kendi firmamızın ismi, sitemiz var. Anzer Bal Evi yazdığında zaten internet sitelerimiz hepsi mevcut.
Telefon numaramızdan da ulaşabilirler.
Telefon numarasından
Aktaralım. 0
0533 045 46 53 0850 259 0300.
Bir telefon kadar yakınız diyorsunuz.
Aynen.
Şifalı ballarımızla hizmet veriyoruz. Tüm Türkiye'den, dünyadan ulaşabilirler diyoruz.
Ulaşabilirler.
Detaylı bilgileri de sizden alabilirler.
Tabii ki.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben sizi tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca çayımız da çok meşhur. Hem bölgede tabii ki Rize dediğimizde aklımıza ilk gelen çay oluyor.
Sahidir, doğrudur.
Anzer çayımız mevcut.
Evet, kendi Anzer çayımız var. İlk hasattır bu.
Hı hı.
Kardan sonra ilk toplanan sürgüdür.
Evet.
Hadi.
Yine kalitesiyle,
Kalitesi yüksektir, ilk hasattır.
evet. Ürünlerimizin arkasındayız diyoruz.
Ürünlerimiz tamamen garantilidir.
Evet.
Kötü mal sahibinindir diyelim yani.
Harikasınız. Çok güzel. Ben de vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Fatih Bey. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkürler.